Herkese merhaba, ben Ezgi Karaman. Tüm dünyamızı etkisi altına alan koronavirüs ya da Covid-19 maalesef ülkemizde etkisi altına almış durumda. Ve bu durumdan en az hasarla çıkıp galibiyet kazanabilmemiz için ise gerekli önlem ve tedbirleri almamız gerekiyor. Ve bu önlemlerden birisi de zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayacağımız, sosyal mesafeyi koruduğumuz sosyal izolasyon. Bu dönem ister istemez stresli geçiyor. Kimileri bu stresi yönetebilirken kimileri ise bu stresle başa çıkmakta zorlanıyor. Stresli geçen özellikle bu dönemde ise daha fazla yeme isteği ortaya çıkıyor. Sağlıksız gıdalara yönelim bu dönemde daha fazla olsa da sağlıklı gıdaları tüketirken de terazinin dengesi maalesef şaşabiliyor. Bu sağlıklıdır, bundan daha fazla tüketelim düşüncesinden ziyade yeterli ve dengeli beslenmeye özellikle bu dönemde oldukça dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü yeterli ve dengeli beslendiğimiz zaman zaten bağışıklığımız da güçlenmiş oluyor. Fakat bir yandan da yaza merhaba diyeceğimiz günler hızlıca yaklaşıyor. Peki bu sosyal izolasyon döneminde hem daha sağlıklı, hem daha hafiflemiş ve hem de daha bağışıklık sistemini güçlü bir şekilde yaza merhaba demek mümkün mü? Bence aslında bu dönemde daha çok mümkün. Çünkü bu dönemde daha çok kendi içimize dönük oluyoruz ve kendimizi daha çok tanımaya elverişli olduğumuz dönem. Aslında en çok da bu durumda mümkün bence. Çünkü bu dönemde daha çok kendi içimize dönük olduğumuz için daha sağlıklı bir olmaya daha yakından ulaşma şansımız da olabiliyor. Evet, sosyal izolasyonda olduğumuz için maalesef birçoğumuzun şu anda hareketleri kısıtlı. Bu hareketli kısıtlıdan demek istediğim ise durum şu. Genellikle toplumumuzun bir kesiminde, yani yoğun bir kesiminde daha doğrusu, yaz aylarına yaklaştığımız zaman işte yaz ayı geliyor, direkt spor merkezine yazılmalıyım, İşte şu gün başlayacağım, şunu yapacağım, işten sonra şu yürüyüş yapacağım gibisinden böyle bir gaza geliyoruz ve bu gazla beraber artık ne kadar yetebilirse bu gaz bize, bu gazla beraber koşa koşa spor salonlarına gidip yüksek ağırlıklar kaldırabiliyoruz ya da kendimizce işte sporlar yapabiliyoruz. Fakat şöyle bir durum oluyor. Mesela bazen spor salonuna gitmiyoruz ya da spor salonuna gittiğimiz halde beslenme düzenimize dikkat etmediğimiz zaman da ise daha fazla yediğimiz için ama nasıl olsa spor yapıyorum ve bunu yakarım gibi bir düşünceye kapılıp yeme düzenimizi de düzeltmemiş olabiliyoruz. Fakat şu anda böyle bir durum söz konusu değil. Çünkü tedbir amaçlı olarak spor merkezleri geçici olarak şu anda kullanım dışılar.
Ve bu nedenden dolayı daha hareketsiz diye tanımladım. Daha çok kendimize döndüğümüz bu sosyal izolasyon döneminde yeni alışkanlıklar kazanarak bu durumu kendi lehimize çevirebiliriz. Peki neden bunlardan birisi de sağlıklı beslenme olmasın? Fakat sağlıklı beslenme deyince de akla ilk gelmesi gereken meslek gruplarından birisi de biz diyetisyenler. Fakat özellikle bu dönemde bazı hekimler tarafından bağışıklığı düşürdüğü için diyet yapmayın gibi bir düşünceyi savunuyorlar. Fakat ben buna bir diyetisyen olarak şunu söylemek istiyorum. Diyelim ki fazla kilolarıyla başı dertte olan bir birey ve fazla kilolarına bağlı olarak çeşitli sağlık sorunları mevcut. Bunlara örnek olarak hipertansiyon, hiperkolesterol ya da kilo alımına bağlı olarak ortaya çıkan tip 2 diyabeti de örnek verebilirim. Peki bu birey bir de duygusal açlığı varsa, yani duygu durumuna bağlı olarak iştah artışı da görülüyorsa bu bireyde, bu özellikle stresini kontrol edemeyen bir birey ise stres durumuna bağlı olarak da yeme isteği fazla olacaktır. Bu durumda zaten kilolu olan bir birey daha fazla kilolu olup ve daha fazla sağlık sorunlarıyla mücadele etmek durumunda kalacaktır. Ama bu birey eğer bu dönemde kendi lehine çevirip sağlıklı beslenme alışkanlığı kazanabilirse hem aynı zamanda bağışıklığını güçlendirmiş olacak hem de aynı zamanda daha sağlıklı bir yaşama merhaba demiş olacak. Özellikle bu dönemde bağışıklığı güçlendirmek adına daha fazla sebze meyvenin beslenmede yer aldığı, bitkisel protein kaynaklarından kuru baklagillerin, omega 3 kaynaklarından balığın, aynı zamanda yüksek protein içeren gıdalardan olan süt ve süt ürünleri, süt, yoğurt, ayran, peynir ve aynı zamanda hem bağışıklık sistemine doping etkisi yaratacak hem de şu andaki hareket kısıtlılığımıza bağlı olarak, yani hareket süremizin daha az olmasına bağlı olarak çeşitli sindirim sistemi problemlerine savaş açacak olan probiyotikleri de beslenmemize ekleyerek size özel bir beslenme programıyla hem daha sağlıklı bir birey olarak hem daha bağışıklık sistemi güçlü bir birey hem de yeni bir siz yaratabilirsiniz. Tabii işin beslenme kısmı bir yana aynı zamanda beslenmeyi destekleyici olması açısından hayatımıza hareket de katmamız gerekiyor. Fakat evet, şu anda bir sosyal izolasyon durumumuz, yani zorunlu olmadıkça dışarı çıkmadığımız için hareket kısıtlılığımız da artmış durumda. Fakat çeşitli sosyal medya hesaplarında ve aynı zamanda YouTube'da da farklı zorluk seviyelerine uygun olarak egzersiz programları bulmak gayet mümkün. Bunlarla hayatınıza aktif hale getirebilirsiniz. Bu dönemde özellikle kendisi ve besleyiciliği az ama yüksek kalori içeren besinlerden kaçınmalıyız. Çünkü duygusal açlık durumuna bağlı olarak bu Tür besinleri daha çok tüketmemiz mümkün. Fakat bu besinleri tükettiğimiz zaman stresimiz o anlık geçmiş olabilir fakat sonra tekrar stresimiz ortaya çıkacak ve stresi doğru yönetemediğiniz için bu besinlerden daha fazla tüketmiş olacaksınız ve bu daha sonra kısır bir döngüye girecek. Hem daha stresli olacaksınız hem de yanlış şekilde beslenmiş olacaksınız. Bu nedenle bu dönemde mümkün olduğunca daha sağlıklı beslenmeye özen gösterelim. Son olarak ise şunu söylemek istiyorum. Sağlığımız bize verilmiş olan en büyük lüks ve bu lüksü kaybetmeden önce lütfen bir kez daha düşünün. Çünkü kaybettiğimiz şeyleri toparlamak daha zor olabiliyor. Bu nedenle kendinize iyi bakın. Daha sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aynı zamanda bir dakika <laughs> unuttum. Aynı zamanda da kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Ve videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.